Siz nasıl hayatta kaldınız? Sen gelene kadar sıkılmak istemedim. Bana arkadaşlık ediyorlar. Türksün sen. <laughs> ne mutlu Kim olduğumu biliyor musun? E onun için buradayım. Ne istiyorsun peki? İki şey. Birincisi... ...Gazze'de ölümüne sebep olduğun bebeklerin intikamını. Ki bu kişisel. İkincisi... ...sende bana lazım olan bir şey var. Öldürün. Ah! Ah! あ。Uh huh.